Herkese selam olsun arkadaşlar. İkinci bölüme hoş geldiniz. Hilal'in şövalyelerinden devam edeceğiz. Ayrıntılı olarak neymiş ne değilmiş diye. İlk önce benim çekmiş olduğum bir film var. İç İçe Geçmiş Ay Yıldız. Onu göstereceğim size. Ondan sonra konuyu açmaya başlayacağız arkadaşlar. İzleyelim bakalım.
This is traditional greeting of my people.
Evet arkadaşlar, videoyu gördünüz. İzmir'de pasaport diye geçer. Eski gümrük binası sonradan hal olmuştur. Şimdi de bir AVM. Onun duvarında iç içe geçmiş 3 tane ay yıldız görürsünüz. 3 tane geçmiş ay yıldız neyi temsil eder? Dünyada Türk hakimiyetini simgeler arkadaşlar. Bunu Osmanlı'da ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında damga olarak, yani mühür olarak kullanılmıştır. Yani dediğimiz gibi bu Hilal'in şövalyelerinin aslında bir simgesidir. Ama çoğu zaman bu iç içe geçmiş üç hilal zaman içerisinde bazı devletler tarafından yok işte onlar konseyi, yok Madame Blavatsky ıvır zıvır çarpıtılmışlardır. Sakın onlara aldanmayın. Ve şimdi dilerseniz konuya ufaktan bir giriş yapalım. Tabii bu arada zaman zaman notlarıma bakarak konuşacağım. Kusura bakmayın.
Barbaros Hayrettin Paşa zaman içerisinde denizlerde işte savaşıyor vesaire. Aynı günlerde Avrupa'da iki büyük krallık birbirine diş bilermiş arkadaşlar. Kutsal Roma, Germen İmparatorluğunu ilan eden İspanya Kralı, diğer yanda Fransa'yı düştüğü aciz durumdan henüz yeni kurtarmaya çalışan, büyük reform hareketleriyle girişen 1. François, 1. François'un yaptığı reformlar yetmemiş ki bu iki kralın giriştiği mücadelenin sonunda Şarkel tarafından François esir edilip zindana mahkum edilmiş. Şimdi diyeceksiniz ne alaka? Sabırlı olun, geliyoruz oraya. Bu sırada 1. François'ın annesi Avrupa'da güç dengelerini yerinden oynatmaya başlamış arkadaşlar. Osmanlı hükümdarı Kanuni Sultan Süleyman'a bir mektup yazmış. Ve oğlu François'ı Şarkel elinden kurtarmasını dilemiş arkadaşlar. Hem de Osmanlı'nın kudretine tabi olduğunu belirterek bunları söylemiş. Tabi bu bir birliktelik diğer ülkeler için nasıl diyeyim kötü bir duruma düşüyor ve işe çomak sokma, kötülemeye başlıyorlar. Onu da nasıl demişler? Zambak ve Hilal'in günahkar birliği. Hilal kim? O zaman için Osmanlı, Türkler. İttifakın halk tabanına onaylanması tabi nedir? Fransa halkı. Huzurluk yaratmaması, Fransa'da Osmanlı ile ilgili söylentiler psikolojik harp unsuru olarak bile isteğe yayılmaya başlamış ve bazı kişiler yani bu Osmanlı ile olan ittifakı istemiyorlarmış. Çünkü kendi nasıl diyeyim egemenliklerinin, yani belli bir zümrenin egemenliğinin yok olması demektir arkadaşlar. Ve tarihsel olarak yine bakma devam edelim. Kanuni tarafından Nice kuşatmasında Fransa'ya yardım için sefere göndermiştir Barbaros'u. Nisan 1453'te İstanbul'dan yola çıkan Barbaros'un 110 gemilik filosu yol üzerinde İtalya'ya birçok devlete ait kaleleri de fethede ede Nice'e ulaşmış. Yani adam aslında boş durmamış abicim. Yolda giderken şakır şukur şakır fethediyor, gidiyor.
Bir taşla anlayacağınız onlarca kuş vuruluyor. Tabii bu arada Osmanlı donanmasının bir barınma ya ihtiyacı duyuyor, yani ikmale ihtiyacı duyuyor. Bu barınma isteği üzerine Fransa Kralı 1. François emri vermiş. Muhteşem Türk Süleyman'ın büyük komutanı Barbaros Hayrettin ve asil savaşçıları için hemen Toulon şehri hazırlansın demiş arkadaşlar. Ve bu arada Avrupa'da ve Osmanlı'da 1. François için padişah denilmeye başlanmış arkadaşlar. Osmanlı belgelerinde de bunlar mevcuttur. Yüzyıllar boyunca Fransa krallarına padişah devam edilmeye devam etmiştir. Ve Türklerin bu egemenliği arkadaşlar 300 yıl boyunca sürmüş. Fransa'nın meşhur aydınlanma çağında bile Türk gibi giyinmenin moda olduğu söylenirmiş. Bunlar da yazılı kaynaklarda o dönemin mevcuttur. Tabi Barbaros'un gemilerindeki simgede o zaman yine 3 hilal arkadaşlar. Ve arkadaşlar 16. yüzyılda Fransa Krallığı topraklarında bu teşkilatın en önemlisi ev sahipliği yapıyormuş. Fransa Krallığı bu teşkilatın Avrupa'daki üssü haline gelmiş arkadaşlar. Barbaros'un bulunduğu cevap olan 3 hilal sembolü batıya korku salan teşkilatı amblem olarak kullanıyormuş. Ayrıca teşkilat Barbaros'un ilk kez gördüğü haliyle 3 hilalin kriptolanarak yani şifrelenerek iç içe geçmiş halini de cihanın şifresi diye adeta kutsal sayıyormuş arkadaşlar. Ve Avrupa'da birçok yerde tarihsel olarak mesela çektiğim videoda gösterdi, İzmir'de vardı ve Avrupa'da da birçok kentte bunları görebilmemiz mümkün. Fransa padişahı, evet padişahı diyoruz o zamanki tabiriyle 2. Henry. Diana soylu bir ailenin kızıymış arkadaşlar. Düzgün eğitim almış. Eğitim sırasında özellikle Doğu dilim de sürçtü mistimizmi üzerinde okunmadık kitap bırakmamış. En büyük hayali ise Osmanlı toprakları ve Kudüs'e yolculuk yapmakmış arkadaşlar. Diana gizli ilimlere olan açlığı giderebilmesi için teşkilata bağlanmış. Teşkilatın destanlarından kalma zamanlarındaki İdealine ait olan sembolü şatosuna dahil olmak üzere kendi şahsına önemli metallerin üzerinde kullanmış arkadaşlar. Bunu da şu an zaten ekranda görüyoruz. Hilal'in Şovalyeleri Diana ve Potres'i en önemli operasyonları birinde kullanarak ona olan güvenini sağlamış. Operasyon başlamış. Teşkilatın saray içindeki nüfusu kullanılarak Diana 2. Henry'nin gözdeleri arasında yanına yerleştirilmiş arkadaşlar. Tabi 1. François ölünce yerine 2. Henry geçiyor. Bu Türk etkisinden kurtulması için karşı bir hamle yapıyor arkadaşlar. Burasını fazla uzatmayacağım. Onlara göre Diana'nın kullandığı sembol Medici'ye göre şeytanın sembolüymüş. Tabi 2. Henry hayatta olduğu sürece savaşı hep kazanan Diana olmuş. Fransız ihtilali sırasında Diana'nın mezarı açılmış arkadaşlar, başı kesilmiştir. Bu arada şöyle söyleyeyim, Napolyon da bir Illuminati'ydi arkadaşlar. Şimdi diyecekler o tarihte Illuminati yoktu. Onu da ileride açarız. Ve tabi bu Türk teşkilatı Avrupalıların sürekli uykusunu kaçırıyordu. Neden kaçırıyordu? Çünkü onlar istediklerini yapamıyor. Bu teşkilat istediği şekilde devletleri yönetiyor. Onları kendi içine alıp birlikte hareket ediyorlardı. Ha bir de size <laughs> not arkadaşlar. Fransa, şimdi gene ekranda göreceksiniz. Fransa'nın Bordeaux Futbol Kulübü var. 1852 yılında kurulmuş ve kulübün ambleminin ortasında iç içe geçmiş 3 hilali görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu an başka bir resim. Evet. Kadim Türklüğün derin sırlarını barındırıyor arkadaşlar. İç içe geçmiş 3 hilal sembolü cihanın sırrını işaretmiş. Kripto sembolün aşağı tarafında bulunan sembol ise bugün bazı kesimlerin bilim zihniyeti aykırı bir şekilde yok dediği, evet yok dediği Türk piramitleri var ya, hani içinde beyaz Türk piramitleri. Evet, onlardan bahsediyoruz. Bir de Bosna piramitleri var. Kriptonun en üst tarafında ise 5 yıldız sembolü görüyorsunuz arkadaşlar. Hilal'in şövalyelerinde destanlarına göre zaman diliminde dünyanın 5 farklı yerinde 5 adet piramit yapılmışmış buna göre.
Piramitlerin içinde sırrı Türkiye aitmiş arkadaşlar. 5 kişiye ait olan mezar onlarla birlikte gömülen bilgilere haiz olan eserler taşıyormuş. Evet, şimdi bazı kişiler diyeceksiniz sallıyor mallıyor. Sallıyorsam siz bu videoyu niye seyrettiniz? Seyretmeyin arkadaşlar. Yani sonuç olarak bu tarihsel olarak baktığımız zaman bu tarihsel kayıtlarda vardır. Baktığımız zaman buraya bir neden sonuç ilişkisi çıkıyor. Yani Türklerin bir kadim geçmişi, uyuyan bir teşkilatı var. Diyeceksiniz bu teşkilat şu an ne yapıyor? Şu an uyuyor bence. Daha uyanmadı arkadaşlar. Yok ak saçlılar, beyaz saçlılar, sakın onlara kanmayın. Asıl olay Hilal'in şövalyelerinde arkadaşlar. Ta Ergenekon'dan bu yana diyelim. Evet, bugünkü bilgiler size biraz ilginç gelmiş olabilir. Bu tür konulara bundan sonra daha sık değineceğiz. Yani ana medyada, ıvırda zıvırda bulamayacağınız şeyler bunlar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için bu videoyu sonuna kadar şimdiden çok teşekkür ediyorum size. Sağlıklı, mutluluklarla, esenlikler dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.
Check it out.